Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyunculardan yepyeni haber ve bilgileri, aşk dolu sahneleri getirmeye devam ediyorum. İşte sürpriz bir aşk daha geldi. Can Kızıltuğ ile Afra Karagöz'den sürpriz bir aşk geldi. Kızıl Goncaların canı Can Kızıltuğ kalbini meslektaşı Afra Karagöz'e kaptırdı. Alaçatı'ya tatile giden genç çift beraberliklerini sosyal medyadan ilan etti. İşte ilan ettikleri görüntüleri, aşk dolu sahneleri sizler için takdim ediyorum. Güzel çiftten muhteşem bir video geldi. İşte Can Kızıltuğ ve Afra Karagöz'ün aşk dolu anlarından muhteşem görüntüleri, yepyeni haberleri sizler için getirdim. Aşklarını işte bu videoyla ilan ettiler.